Efendim, son günlerde belki sosyal medyada çok görmüştürsünüz benim yanımda. Hemen hemen nasıl sevgili Aynur Polat'ı da buraya getirmiştik bir ara. Değil mi? Daha önceki sene buradaydı. Bu kızımız da yine bizim şirketler inşallah hayırlı çıkacak. Biz de elimizden geldiğince bütün yeni çıkan sanatçı dostlarımıza, meslektaşlarıma sahip on dokuz yıldır yaptığım tüm şovda hep yenilere, hep güzel seslere yer verdim ve birçok insanlara da ekmek veriyorlar. Allah helal hoş olsun hepsine. İşte yine yürekli bir kızımızı çağırıyoruz. Sürpriz dedik. Sevgili İmran Tabala'yı alkışlıyoruz Şanlıurfa'da. Sevgili İmran'ı ben görünce sevgili Aynur'u da ilk gördüğüm günlerde benim çocukluk sanatçılık yaptığım burada ilk Türkiye okuduğum günler aklıma geliyor. O yüzden bunlar benim için çok özel. Ama önce eğitimini alarak gelecekler. Ama bir alkışlayın, muhteşem yine güzel. Seni seviyoruz kızım. Sağ ol.
Sen gülü seversin gülde dikeni, göl kurumuş indirmişsin yelkeni. Mazilere dalıp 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 üzmezsin seni. Bu baharın bir de kışı var elbet. Ne dağlara kalır ne de ovaya, ne anaya kalır ne de babaya. Kimse güvenmesin yalan dünyaya. Bir mezarın iki taşı var elbet, iki taşı var elbet.